Hoş geldiniz. Bu videoda durmak bilmeyen Pop Race sevkiyatının yeni Yeni bölümündeyiz. Söyleyecek bir şey bulamadım çünkü Zaksu Toys ve Ofli Toys altmış bire çok sık Pop Race sevkiyatı gelmeye başladı. Ben de geldikçe güzel modellerden alıyorum. Bu sevkiyata yaklaşık on iki çeşit model geldi diye biliyorum. Aynen on iki civarında bir çeşit geldi. Ben ise dört çeşit aldım. Hoşuma gidenleri aldım yani. Şimdi güzelce bunları inceleyeceğiz. Bakalım neler almışım. O zaman lafı uzatmayalım. Bir de tıraş oldum bakın.
Tebrik ederim.
Evet efendim, şöyle hemen yeni Pop Race'lerimize bakalım. Ben dediğim gibi dört tane aldım çünkü bu sevkiyatta gelen çoğu Pop Race yanları falan çok dekalliydi. Böyle hep işte rally arabası, bilmem ne arabası falan gelmişti ve etrafları çok renkliydi. Ben de öyle çok renkli arabalar sevmiyorum. Biraz daha düz renkli seviyorum. O yüzden hemen öncelikle bir adet R otuz ikimiz var. Şöyle beyaz renk. Bunun önü arkası açılabiliyor. Güzel bir R otuz iki. Bir adet Aston Martin var ve bu sanırım favorim oldu. Bunun açık haline şimdi bakacağız. Bu fotoğrafta göründüğü gibi değil kesinlikle. Çok çok daha güzel. Bir adet şurada N S X'imiz var. Honda N S X. Şöyle G T üç araba zaten. Yarış arabası. İkisi de öyle. Ve bir adet de şu meşhur Mercedes'in düz dekalli olanı, düz gri olanı. Bu da gerçekten çok güzel bir araba. Bunun zaten önü arkası direkt çıkıyor biliyorsunuz. O zaman vakit kaybetmeyelim. Ee, R otuz ikiden başlayalım ya. Şimdi şuradan şöyle etrafta kesecek bir şeyim yok. Şöyle alabiliriz bence. Olmadı, ağzımla açayım. Evet, açıldı. Ben açarken siz de bu sırada abone olabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Bu ara yorumlar nedense çok düştü. Bu arada bunu da hemen sevkiyattan birkaç gün sonra yayınlamayı düşünüyorum. Bu bunların stokları tükenmeden. Gidip Zaksu Toys'un Instagram sayfasından bakabilirsiniz neler gelmiş neler gitmiş diye. Bu arada bu reklam videosu değil, haberiniz olsun. Ben parasını vererek aldım bunları. İçiniz rahat olsun yani, öyle hepsini övmeyeceğim. Kötü bir yanı varsa tabii ki söyleyeceğim. Ama adamlar da güzel yapıyor ya. Evet, şimdi blister'ından çıkardık. Kutuyu mutuyu attım. Burada güzel bir R otuz ikimiz var. Far detaylarını işte zaten far detaylarını derken farlar direkt plastik zaten. Bir an sanki Hot Wheels inceliyormuş gibi oldum. Plastik farlarının sinyallerini yapmışlar. Ön tarafta güzel bir Nismo plakamızı görüyoruz. Burada bir logomuz var. Şöyle bir kaputunu açalım. İşte bu. İşte bu.
İşte bu be!
Gördüğünüz gibi mükemmel motor detaylarına sahip. Gerçekten çok hoşuma gitti. Burada beş kollu jantlarımızı görüyoruz. Böyle değişik bir renk bu. Bak, gri değil, siyah değil. Bu ne ya? Böyle koyu bronz mu denir? Öyle değişik bir şey. Altında bir egzoz gördüm. Hemen altını çevirdim. Evet, altı detaylı ve güzel detaylı. Güzel yapmışlar. Tamam. Yan tarafları böyle düz beyaz bir renge sahip zaten. Stoplarına geldiğimizde stoplarını tabii ki çok güzel bir şekilde yapmışlar. Şurada Skyline yazımızı, işte Nissan G T R logomuzu, her şeyimizi görüyoruz ve bagajımız da bu şekilde açılıyor. Spoiler elimde kalsaydı ya. Bu şekilde açılıyor. Boş bagajımız var gördüğünüz gibi. Bu arada hani aynalar? Hani aynalar? Hadi ayna yaptın tamam. Dış ayna yapmışsın da içindeki o kromunu da yapsaydın ya.
Ebenin yani.
Şimdi o kadar detayın içinde ona takılsam harbiden insanlar kızar bana, o yüzden bir şey demiyorum. Çünkü çoğu arabasında zaten o iç aynalarını bile yapıyor. Bazılarını yapmıyor sadece. Bu da onlardan biri. Olsun, hiçbir şey olmaz bence. Bu arada arkada Nismo plakamızı da görüyoruz dediğim gibi. Güzel ya. Bu araba harbiden güzel. Bunu bir kenara bırakalım. Sırada Ee, bunu değil de şunu alacağım şimdilik. N S X. Honda N S X çok güzel bir yarış arabası. G T üç arabası. Hayır.
Hayır. Adıma
Kara Hayır, <laughs> ağlayacağım ya. Testo Taylan. Abi ya. Falçata almaya üşenirsen böyle olur işte. Falçata almaya üşenirsen böyle olur. Kötü yırtıldı ya. Bunu bir şekilde buraya yapıştırırız. Yapacak bir şey yok. Bir de bunu sol üste doğru koyarız. Böyle durur, bu görünmez. <laughs> Ağlayacağım. Kötü oldu ya. Evet arkadaşlar, siz böyle benim gibi hayvan gibi açmayın. Dikkatli olun. Şöyle yavaş açıyoruz. Nazar nazar. Evet bakın burada çok güzel bir detay var. Çok güzel bir sürü detay var ama en güzel detay araba karbon. Şu dışına bakar mısınız? Bildiğin karbon ya. Adamlar o kadar gerçekçi yapmış ki yani çok güzel ya. Bununla hiç konuşmamak lazım da anlatayım ben size arabayı. Spoilerında G T üç yazıyor yan tarafında. Güzel yine k-, spoilerlı falan da karbon bu arada. Arka stoplarını görüyoruz. Mükemmel. Bu N S X'in stoplarını zaten biliyorsunuz. Çok güzel stoplara sahip. Honda logosu, işte altta şurada F bir stopu tarzı bir şey var. Difüzörünü yapmışlar. Difüzörü kırmızı renge boyamışlar bir de. O güzel bir detay olmuş. Yan taraflarında bakın arka jantları kırmızı, ön jantları sarı detaylara sahip. Şöyle iki kolunu boyamışlar. Ve lastiklerimiz de Pirelli P sıfır. P sıfır. Güzel bir lastik herhalde. Yarış lastiği olabilir. N S X G T üç Evo yazıyor yan tarafında. Ön tarafına geldiğimizde abi çok güzel ya. Ön farları vesaire tabii ki çok güzel bir şekilde yapılmış. Bunun önü açılmıyor ama arkada şöyle güzel bir detayı var. Şöyle parmağınızı taktırıyorsunuz ve tık diye geliyor. Arka motor kaputu bu şekilde çıkabiliyor. Şu karbonlara bakar mısın? Şu karbonlara bak.
Bak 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 bak.
Şunun tadını bilenler bir like atsın oraya. Abi çok güzel ya. Arkada bakın şöyle çapraz şekilde gelen kule gergilerimiz var. İşte motorumuz çok detaylı bir şekilde yapılmış. Bu benden çok yüksek puan alacak, onu söyleyeyim. Bu şekilde direkt bırakıyorsunuz ve mıknatısı yerine oturuyor zaten. Şu mıknatıs olaylarını seviyorum ya. Evet, sırada Mercedes'imiz var. Çünkü Aston Martin'i Mercedes'ten daha çok beğendim sanırım. Ama ben bir falçata alıp geleyim. Gidip bunun da kutusunu yırtarsam gidip yeni bir araba daha almam gerekir. O yüzden şöyle güzelce bunu fışk diye açtık. Evet. Bu arabamız zaten biliyorsunuz D T M aracıydı. Bu da normal düz versiyonu, normal yol versiyonu diyeceğim ama C L K G T R'ı da yolda kullanmazsın yani. Bu normal pistlere çıkmak için diyelim hadi. Evet, şöyle bir açalım. Abi şuna baksana ya. Bu çok güzel yapıyorlar ya. Bak harbi reklam videosu değil ama şu ışık geçişlerine bak. Şöyle yan taraflarına vesaire yine Bridgestone Potenzalarımız var. Bu lastikler ıslak hava koşullarının en iyi performansı. <laughs> Evet, hemen reklama giriyormuşum değil mi? Şurada bir şey var. Çok da önemli değil aslında ama. Yani ufak bir boya atması mı diyeyim, bir şey var ama çok önemli bir şey değil o. Arka tarafın stopları vesaire her şey yapılmış tabii ki. İşte karbon bir spoilerımız var. Düz grisi daha güzel sanki ya. Ben dekalli olandansa bunu tercih ederdim. Şöyle hemen ön tarafını çıkaralım. Bu arabayı zaten biliyorsunuz ama bilmeyenler varsa şöyle göstereyim. Evet, ön tarafı bu şekilde. Zaten kalıp malıp aynı, sadece dekalleri eklemişler, yani griye boyayıp vermişler. Şöyle arka tarafını da çıkarabiliyorsunuz.
Hadi oğlum. Evet. Bu motoru ben önceki videoda çok övmüştüm. Övülmeyecek bir motor değil. Şuradan baksanıza şuna. Mükemmel ya. Detaylarını falan çok güzel yapmışlar. Hani eksi yazılacaksa tek bir yerden yazılabilir ama belki gerçeğinde de böyle olma ihtimali var. altı. Hani bu kadar dümdüz değildir herhalde gerçeğinde. Bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlara yazabilir. Hani illa eleştireceğim diyecek olursak altını eleştirebiliriz. Haricinde her şeyi muhteşem, kusursuz. Ve işte o geliyor. Aston Martin G T üç. Şuradan yine açıyoruz. Bu arada N S X'in de bunun da dış kutusu da karbon gördüğünüz gibi. Karbon renge boyamışlar yani. Arka tarafında da bakın Carbon Edition diye rengin adını yazmışlar paşa paşa. Burada çok güzel bir lisansı var. Bu arada bir tane takipçimle karşılaştım ben bunları alırken. Ona da selamlar buradan. Şunu söyledi. O, o fark etmiş yani, ben de sonradan fark ettim. Bakın sadece Aston Martin'de böyle Official Lisans, Official Product, Product isminde böyle bir lisans yeri koymuşlar. Öbür arabalarda öyle bir şey yok. Nerede altı? İşte burada. Hiçbir yerinde yok. Sadece bununla böyle parlamalı marlamalı bir şeyler yapmışlar. Bu mini G T'lerde falan oluyor zaten ama Pop Race genelde yapmıyordu. Demek ki bunu da yapmış. Burada bir kod var, artık ne olduğunu bilmiyorum. Evet, lafı uzatmadan şöyle arabamızı açalım. Sen çok böyle yırtılacakmış vibe'ı verdin bana. Dur şuradan aç. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Abi şuna bakar mısın? Bu kelimeyi kaç kere söyledim bilmiyorum ama arabaların hepsi öyle değil mi ya? Tam böyle şuna bakar mısın arabası yani, anladın mı? Ön tarafında yine farları falan mükemmel bir şekilde yapılmış. Şurada küçücük Aston Martin logosunu bile yapmışlar. Burada motorun hava alma yerleri, işte Aston Martin yazısı. Spoiler'da da Aston Martin yazıyor ve arabanın her yeri karbon. Aynaları ve spoilerını da karbon yapmışlar. Adamlar da ne yapsın yani. Şu yan marşpiyeller falan da her şeyini karbon yapmışlar. Güzel frenlerimizi de görüyoruz ve kaliperler oynamıyor gördüğünüz gibi. O da çok güzel bir detay. Burada yine motorun hava alma yerleri vesaire var sanırım. İşte burada ön farları, şurada kırmızı bir şey var, ne olduğunu anlamadım ama mükemmel yapmışlar yani. Ve yine lastiklerimiz Pirelli P sıfır. Arkaya geldiğimizde mükemmel stoplarımız var ama stoplar galiba boya. Aynen, bakın bunların stoplarını düz boya yapmışlar. Niye böyle acaba? N S X'inki öyle değil galiba, değil mi? Aynen. N S X'e normal plastik kullanmışlar ama bununkileri boyama yapmışlar. Bir sebebi vardır diye düşünüyorum. Arka difüzörünü de böyle mükemmel bir şekilde yapmışlar ve burada kırmızı işte yine F bir stopu tarzı bir şeyler yapmışlar. Aha. Bak spoiler'ın altına da Aston Martin yazmışlar. Ha, bu benim favorim oldu ya. Gerçekten mükemmel bir araba. Bunun da altı dümdüz bu arada. Sadece Pop Race yazmışlar. N S X de öyle. Sadece R otuz ikiyi güzel detaylı yapmışlar. Herhalde yarış arabalarını biraz daha böyle düz yapıyorlar. Evet. Bu video belki birazcık kısa olmuş olabilir ama gerçekten çok dolu arabalar izledik. O zaman bir tekrardan puanlayalım bunları ya.
Tamam kardeşim.
Evet, şimdi geldik puanlamaya. Burada bu sırasıyla puanlayacağım. Siz de puanlarınızı yorumlara yazabilirsiniz bu arada. Şimdi R otuz ikiden başlıyoruz. R otuz ikiye benim puanım çok düşündürdü. Çok yüksek bir şey vermek istemiyorum. Çünkü birazcık kalıbını küçük yapmışlar. Bakın birazcık ince duruyor. Nedense çoğu marka bu R otuz ikileri birazcık küçük yapıyor. Mini G T vesaire de bayağı minnacık bir şey yapıyorlar. Acaba gerçeğinde de mi öyle diyeceğim ama bilmiyorum. Bence bu kadar da fark etmiyordur yani. Ben R otuz ikiye altı puan veriyorum. Böyle yediyi zorlar ama altı. altı, altıya altı veriyorum. Şimdi yanında mükemmel bir Mercedes'imiz var. Bu Mercedes öbüründen bence daha güzel bir Mercedes. Yani şu duruşu olsun, işte özellikleri olsun, gerçekten dolu dolu bir araba. Buna dokuz veriyorum. Sebebini birazdan söyleyeceğim. Bir adet N S X'imiz var. N S X gerçekten çok güzel bir araba. Böyle dışının karbon olması vesaire çok ayrı bir hava katmış. Buna sekiz veriyorum ben. Ve şampiyon geliyor. Buna puanım direkt on. Bu benim favorim oldu. Bu yüzden de Mercedes'e dokuz puan verdim zaten. İkisi de kafa kafa yarışır ama nedense Aston Martin bana biraz daha yakın geldi. Samimi geldi diyeyim yani. Burada benim favorim Aston Martin oldu. Siz de favorinizi ve puanınızı yorumlara yazabilirsiniz. Bu sevkiyata puanım ise dokuz. Çünkü sevkiyata gerçekten yine çok güzel arabalar var. Sadece bana uymuyorlar. Hani normal kötü arabalar geldi diyemem. Arabalar vesaire çok güzel. Renkleri uymuyor bana. O yüzden sadece bunları aldım. Evet, bu videoyu büyük ihtimalle çarşamba günü yetiştirmeyi denerim diye düşünüyorum. Kısa olduysa yapacak bir şey yok. Zaten dört tane araba inceledik ama çok dolu arabalar inceledik. O zaman bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dur, burada bitireceğim.